Çağan başladın.
Başlamadı daha dur.
Ben ben.
Evet hadi Çağan gaza bas.
Bas bas gaza bas.
Binecek misin? Ama şuradan sana yan yetişebilir miyim?
Babacığım.
Bas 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 bas.
Çağan gaza bas gaza. Bak şu.
Gaza yetişiyor mu ayakların Çağan?
Hangi meme onu? Oraya mı? Tamam.
Hadi, hadi başarı oğlum. Yavrum.
Gaza, gaza basabiliyor muyum?
Bunu nasıl oynayacağım ben?
Geri al, geri, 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 geri.
Geri geri vites geri.
Bas gaza. Tamam fazla. Bas gaza, bas, bas. Bas gaza.
Çok güzel.
Ay, çevirmedik arabayı.
Bas, yavaş bas. Nitro bu da. Bas, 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 bas.
Babacığım.
Yanlış yola gidiyorsun.
Nasıl yapacağım ben bunu ya?
Şöyle çevir şimdi. Bas gaza. Oğlum tamam bak acele etme. Bence bas gaza bas.
Baba. Şimdi beni böyle
Bas gaza lan.
Kameraya bindik.
Game over. Bitti.
Aa, bitti the end.
Kumaş.
Oo, onu kazandın galiba Çağan.
Beni BMW'ye bindirin.
Harika.
Çarpışan arabaya binelim bence gelin.
Hadi bakalım sıra Göktuğ'da.